Merhaba arkadaşlar. Bugün denklemler konusuna giriş yapıyoruz. Denklemlere başlamadan önce eşitlik konusuna değineceğiz. Eşitlik nedir? Eşitlik deyince aklımıza ne gelmeli? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Eşitlik dendiğinde aklımıza terazi gelecek arkadaşlar. Gayet basit bir sistem. Terazide biliyorsunuz sağ ve sol kesedeki ağırlıklar birbirine eşitse, eşit ağırlıktalarsa terazi dengedeydi. Dengede olma durumu aslında eşitliğimiz. Şimdi burada görüyorsunuz ki 1, 1 toplamda 2 kilo var. Burada da 2 kilo var. Günlük hayattan düşüneceğiz arkadaşlar. Ben buraya 1 kilo daha eklersem, bir tane daha kırmızı 1 kiloluk ağırlık eklersem, aynısını sağ tarafa eklersem ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3 kilo, 2, 1 daha 3 kilo. Yani 3 eşittir 3 oldu mu arkadaşlar? Bu ne demek? Terazinin, yani dengede olan bir terazinin iki tarafına eşit miktarda yük eklenirse birer kilolar ekledik burada görüyorsunuz. Denge bozulmaz. Denge bozulmaz. Eşitlik yine sağlanmaya devam eder. Veya arkadaşlar biz birer kiloları iptal edelim şimdi. Şu 1 kilo ile bu 1 kiloyu zaten yeni eklemiştik. Aynı zamanda bunu ikiye böldüğümüzü farz edin. Yalnızca 1 kilo kalsın. Burada da bu 1 kiloyu iptal edelim. Yine ne kaldı? Sol kefede 1 kilo, sağ kefede 1 kilo. Yani arkadaşlar eşit miktarda ağırlığı aldığımızda yine arkadaşlar terazi dengede kalacaktır. Yani çizdiğim mavi çizgileri görmezseniz 3 kiloya 3 kilo vardı. İkişer kilo kapattığım zaman 1, 1 kaldı. Bu ne demek arkadaşlar? Eşit miktarda yük kaldırıldığı zaman teraziden terazinin dengesi bozulmaz. Peki arkadaşlar, şimdi şöyle düşünelim. Terazinin iki kesesini aynı sayıyla çarpalım. O zaman ne olur? Buradaki ağırlık, bu mavi çizgileri görmezden geliyoruz. 1, 1, 1 daha 3'tü. Sağda da 3 kilo ağırlık vardı. Şimdi 2 ile çarpıyorum. Üzerine aynı miktar yük ekliyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane daha böyle 2 kiloluk ekliyorum. Ve buraya bir tane 1 kiloluk yük ekliyorum. Kaç oldu şimdi?
6 burada var. 2, 4, 5, 6 da sağ kefede var. Bu ne demek arkadaşlar? Terazinin iki tarafı aynı sayı ile çarpılırsa biz burada çarpı 2 yaptık. Hem sol hem sağ kefeyi 2 ile çarptık. Aynı sayı ile çarpıldığında yine denge bozulmadı. Eşitlik sağlandı. Veya arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz. Bu test kitaplarında 1, 2, 3 öncülü gelebilir veya sınavlarınızda doğru yanlış olarak sorulabilir arkadaşlar. Terazinin iki tarafına aynı miktarda yük eklendiğinde, yani aynı sayı eklendiğinde ve aynı sayı çıkarıldığında veya iki tarafı da aynı sayıyla çarptığımda dengenin bozulmadığını, eşitliğin sağlanmaya devam ettiğini gördük. Şimdi iki tarafı aynı sayıya bölmeyi deneyeceğim. Bunun için arkadaşlar şu anda 6 var iki tarafta da. 2'ye böldüğümde çarpmanın tersini uyguladığımda 3 3 kaldığını şöyle arkadaşlar görebilirsiniz. Veya bu tarafta 2 kilo, bu tarafta 2 kilo olsa ikisini de 2'ye bölsem ağırlıkları birer kilo kalacağı için arkadaşlar yine denge bozulmaz. Yani siz bir tarafa ne yapıyorsanız aynı işlemi eşitliğin diğer tarafına da yaptığınızda arkadaşlar denge bozulmaz, eşitlik sağlanmaya devam eder. Burada arkadaşlar dengede bir terazi görüyorsunuz. Üçgenlerin her biri 5 gram olduğuna göre kare kaç gramdır diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 3 tane üçgen, sağ kesede ise bir üçgen bir kare var. Arkadaşlar her iki üç tarafta da birer tane üçgen görüyorsunuz değil mi? İsterseniz bunları iptal edebilirsiniz. Biz ne demiştik? Her iki taraftan da aynı miktarda yük kaldırılırsa denge bozulmaz. Şu anda bizim bu arkadaşlar üçgenleri kaldırmamız dengeyi bozmuyor. O zaman şöyle yazabilirsin, şöyle düşünebilirsin. İki tane üçgen, yani üçgen artı üçgen ağırlığı neye eşit artık? Bir tane kareye değil mi? Üçgenlerin her biri 5 grammış. O zaman 5 artı 5 neye eşit oldu? Kareye. Değil mi? O zaman kare arkadaşlar 10 gram gelir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki taraftan birer üçgeni kaldırarak işleme başladım. Kaldırmaya da bilirdiniz. 3 tane üçgen 15 gram eşittir 5 gram artı kare deyip yine kareyi 10 gram bulurdunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada yavaş yavaş denklem çözmeye giriş yapıyoruz. Şekillerle basit aslında işlemler yapacağız. İlk sorumuzda arkadaşlar kareden 7 çıkarttığında 8 kaldığını görüyoruz. Bizim amacımız kareyi bulmak olduğu için kareyi yalnız bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Kareyi yalnız bırakmak için bu eksi 7'den kurtulmamız gerekiyor. Eksi 7'den nasıl kurtulabilirim? Eksi 7'nin toplamaya göre tersi olan artı 7 ile toplarım arkadaşlar sol tarafı. Eksi 7 artı 7 birbirini götürür. Ben eşitliğin bir tarafına hangi işlemi yaptıysam diğer tarafına da aynısını yapmam gerekiyor. O zaman 8'i de 7 ile topluyorum. O zaman kare ne çıkıyor arkadaşlar? Yanında artık bir sayı kalmadı. Eksi 7'yi yok ettik. Kare eşittir 8 artı 7'den kare 15 geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçgendeyim arkadaşlar. Üçgeni 13 ile topladığımda 20 yapmış. Şimdi hangi sayıdan kurtulmak istiyorum? Artı 13'ten değil mi? Artı 13'ün toplamaya göre tersine eksi 13. Yani artı 13'ü eksi 13 ile topluyorum. O zaman 20'yi de eksi 13 ile toplamalıyım arkadaşlar. Yani eksi 13 ile toplamak nedir? Arkadaşlar 13 çıkarmaktır. 13'ten 13 çıkardım, 0 kaldı. 20'den 13 çıkartıyorum. 7 buluyorum arkadaşlar. Şimdi geldim çembere. Çemberi arkadaşlar eksi 5 ile topladığımda eksi 7 bulmuşum. Eksi 5'i hangi sayı giderir? 5. Bakın 5 eksi 5 burası sıfırladı. Yok oldu. Aynı şekilde burayı da 5 eklemeliyim. Eksi 7'ye 5 eklersem ne olur? Eksi 2. Zıt işaretli tam sayılarda toplamayı arkadaşlar bilmiyorsanız bunları biraz tekrar edin. Bunları bilmiyorsanız denklemlerde bayağı bir zorlanırsınız. Şimdi devam ediyorum. Yıldızı 3'e böldüğümde eksi 6 bulmuşum. Burada arkadaşlar bu bölü 3'ü kaldırmam gerekiyor. Peki bölmenin tersi olan işlem ne? Çarpma. Çarpma olduğuna göre benim burayı 3 ile çarpmam gerekiyor. Bakın 3 bölü 3 birbirini götürdü. Eşitliğin bir tarafını 3 ile çarptığım için diğer tarafını da 3 ile çarpıyorum. Eksi 6'yı 3 ile çarptığımda eksi 18 buluyorum arkadaşlar. Devam edecek olursak altıgeni eksi 4 ile çarpmışım ve artı 20 bulmuşum. Burada pozitif ve negatif sayıların çarpımını arkadaşlar iyi bilmeniz gerekiyor. Eksi 4'ü şöyle düşünebilirsiniz basitçe. Eksi 4'ü benim negatif bir sayıyla çarpmam gerekiyor ki artı 20 bulayım. Veya bu eksi 4'ten kurtulmak için arkadaşlar Eksi 4 ile çarpılmıştı. Çarpmanın tersi olan bölmeyi uyguluyorsun. Eksi 4 bölü eksi 4. Bunlar birbirini götürdü. Eşitliğin diğer tarafını da tabii ki eksi 4 ile bölüyorsun. Ne oldu artık? Altıgen yalnız kaldı. Altıgen eşittir 20 bölü eksi 4'ten eksi 5. Biri pozitif, biri negatif olduğu için bölümleri negatif çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konularımız gittikçe hafif hafif daha da böyle zorlaşmaya, daha karmaşık şeyler görmeye başlıyoruz. Şimdi burada bir tanım var. İçerisinde değişken, değişken dediğim ne arkadaşlar? Bunu cebirsel ifadelerde görmüştük. Bir harf veya şekil, A, B, X, Y, üçgen, kare neyse. Bunun biz değerini bilmiyoruz. Bu bilinmeyenlerin bulunması gerekiyor ve eşitlik olması gerekiyor arkadaşlar. İçerisinde değişken ve eşitlik varsa biz buna denklem diyoruz. Ve denklemleri arkadaşlar burada bakıyorum. X artı 5 bir denklem mi? Değil arkadaşlar. X artı 5'in bir denklem olması için içerisinde bir bilinmeyen var ancak bir eşitlik yok. Yani ben x'i nasıl bulabilirim ki? X'in 5 fazlası demiş bana sadece. Bu x bir sayı olabilir. Bir sayının 5 fazlası demiş. Ben bu sayıyı bu ifadeyle bulamam. Bu sadece bir cebirsel ifade arkadaşlar. Bir denklem değil. 2x 8 diyor. 2x 8 ise ne olur? X 4'tür değil mi? Bu bir denklem arkadaşlar. Daha sonra bakıyorsun, bir eşitlik görüyorsun. Bu eşitliğin iki tarafında da x görüyorsun. Eksi 2 ve artı 3 var ve eşittir var. Bu x'i birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Bu tarafa atacağız denklem çözmede. Bu artı 3'ü de buraya atacağız veya tam tersi. Bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta toplayacağız sonuç olarak. Burada arkadaşlar hem bilinmeyenimiz olduğu hem de bir eşitlik söz konusu olduğu için biz buna denklem diyoruz. Şimdi geldik denklem yazmaya. Birçoğunuzun korkulu rüyasıdır eminim denklem problemleri. Burada arkadaşlar denklem problemlerini direkt çözmeye başlamadan önce sizin bu denklemi kurabiliyor olmanız gerekiyor. Soruda size denklem verilmeyecek. Cümleler, ifadeler verilecek. Öncelikle siz bu denklemi yazacaksınız. Şimdi burada 4 farklı arkadaşlar ifade belirttim. Cebirsel ifadeler gibi aslında cebirsel ifade, sözel ifadeyi cebirsel ifadeye çeviriyorduk ya arkadaşlar. Onun aynısı aslında biraz daha eşitlik haline getirip çözme kısmı ekleniyor. Burada ilkinde ne diyor? Bir sayının 5 fazlasının 2 katı. Öncelikle sayının 5 fazlasını buluyorsun ve duruyorsun. Sayının 5 fazlası nedir?
X artı 5 değil mi? Bu x artı 5'in 2 katı diyorsa sana ne yapıyordun? X artı 5 artık senin bir cebirsel ifaden olduğu için burada duruyorsun. 2 katı diyor. Biz bu 2'yi genellikle başa yazıyoruz. Yani 2 çarpı x artı 5. 2'yi direkt başa yazarsan, 2x artı 5 yazarsan olmaz arkadaşlar. Bunu bakın dağıtın. Bu 2x artı 10'dur. Yani 2x artı 5'e eşit değil, fark ettiysen 5 fazla. O yüzden öncelikle ne dediği çok önemli. 2 katının 5 fazlası demiyor. 5 fazlasının 2 katı diyor. O nedenle 2x artı 10 yazmanız gerekiyor. Devam ediyorum. Ayşe'nin yaşının 3 katının 1 eksiği. Ayşe'nin yaşına A diyelim. A'nın 3 katı. Ne olur? 3A. 1 eksiği diyor. Hemen yanına eksi 1 getiriyorsun. Bu kadar. Bitti. Berkay'ın bilyelerinin sayısının 5 eksiğinin çeyreği. Berkay'ın bilyelerinin sayısına biz B diyelim. B'nin 5 eksiği diyor. B eksi 5. Çeyrek dediği için çeyrek ekmekten aklınıza gelsin. 4'e bölüyorsunuz arkadaşlar. Yani B eksi 5 bölü 4 cevabınız. Son sorudayım. Taha'nın yaşının ne diyor? Taha'nın yaşının 7 katı ile 4 katının farkı. Taha'nın yaşına T diyelim. T'nin 7 katı ne olur? 7T. Aynı şekilde ne diyor? 7 katı ile 4 katı. Peki T'nin 4 katı ne olur? 4T. 7 katı ile 4 katının farkı dediği için 7T eksi 4T'den cevabınız arkadaşlar 3T geliyor. Evet. Bir sonraki videoda arkadaşlar bol bol daha kompleks denklemler çözeceğiz. Daha sonra ise denklem problemleriyle devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.